El yıkamanın önemini en baştan öğrendiğimiz aylardan geçtik. Bu salgın ilk kapımızı çaldığında uzmanlar dedi ki en etkili virüsten korunma yöntemlerinden biri sık sık uzun uzun iyice el yıkamak. 15 Ekim'in Dünya El Yıkama Günü olduğunu da bilmiyorduk. Bu sene öğrenmiş olduk. Çocuklara bugün de ellerini nasıl yıkamaları gerektiği anlatıldı.
Ela kaç yaşındasın?
7.
7 yaşındasın. Ellerini nasıl yıkıyorsun?
Böyle, böyle, böyle. Sonra şu avuç içlerim, araları böyle, böyle yıkıyorum.
Böyle alacağız. Sonra tutunca böyle bu şekilde yıkıyoruz. Nasıl yıkıyoruz? Böyle ellerimizi, ondan sonra parmak aralarımızı.
El hijyeni koronavirüse karşı en önemli silahlardan, artık en büyük alışkanlığımız. Yaklaşık 8 aydır eller devamlı yıkanıyor, dezenfekte ediliyor. Ve bunu okula başlayan çocuklara da aşılamak şart. Dünya El Yıkama Günü'nde çocuklara el hijyeninin önemi bir kez daha anlatıldı.
Ben sağlıklı kalabilmek için en önemli basamağın ellerimizden geçtiğini ve el hijyeninin çok önemli olduğunu aracılığınızla da vurgulamak isterim. Şeyler yiyeceklerse, ellerini ağızlarına, burunlarına götüreceklerse mutlaka öncesinde yıkamak gerekir. Çünkü her tarafa dokunuyoruz ve bunun bilincinde değiliz.
15 Ekim Dünya El Yıkama Günü. Bugüne kadar aslında çok duyulmayan bugün salgın zamanında önemini hatırlattı. Zeytinburnu'nda Sağlık Elde Başlar projesi başlatıldı. 14 okuldaki ilkokul öğrencilerine doğru el yıkamanın önemi anlatıldı.
Değil mi köpük? Sonra da ellerimiz mis gibi oluyor. Ondan sonra da ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Gelip oradan yavaş yavaş peçete.
Burada mutlaka peçeteyle neden kuruluyoruz biliyor musunuz? Nemli kalması.
Ellerimiz ıslak.
Haluk Ünder İlkokulu'nda çocuklar da tek tek ellerini yıkadı. Çocuklara katı sabun, sıvı sabun, peçete ve ıslak mendil olan hijyen seti dağıtıldı.
Temiz akan bir lavabo buluyoruz ve sabunla beraber ellerimizi köpürtüyoruz. Ellerimizin içini, dışını, parmak aralarını yıkıyoruz. Alkol içeren el antiseptikleriyle de ovma yapılabilir.
Eller 20 saniye boyunca iyice yıkanmalı, parmak içleri ovulmalı. Eğer su ve sabun yoksa antiseptikler kullanılmalı.
Burada 3 tane vurgu vardı. Bir tanesi el hijyeni, ellerimizi yıkayalım. İkincisi sosyal mesafe. Üçüncüsü de uygun ve düzenli takılmış maskeler. Dolayısıyla burada da öğrencilerimize biz küçük yaşta Zeytinburnu Belediyesi'nden başladık ama aslında bütün herkese söylediğimiz ellerinin uygun bir şekilde yıkanması.